Değerli arkadaşlar merhabalar. Muş'tan herkese selamlar. Kitabımızın son bölümü olan Kapitel 12 adlı yani numaralı bölümü okuyacağız. Kitabımızın bu bölümünün başlığı Entscheidung. Entscheidung arkadaşlar karar demek. Evet. Karar. Entscheidung bir isim anlamında. Şimdi hemen oraya başlayalım arkadaşlar. Dinleyelim sesi.
12.
Başlıyoruz.
Entscheidung.
Evet.
Sebastian holt Antje um 19 Uhr ab. Es wird ein langer Abend und eine wunderbare Nacht. Und Sebastian trifft eine Entscheidung fürs Leben. Es ist ein warmer, herbstlicher, sonniger Tag. Kommst du bitte, Amelie? Das Essen ist fertig. Wir warten auf dich, ruft die Mutter. Familie Schall sitzt am gedeckten Tisch auf der Terrasse im Garten ihres Einfamilienhauses. Bin schon da. Was gibt es denn heute Gutes zum Essen? Gefüllte Rinderrouladen mit frischen Kartoffeln und Rotkraut, antwortet der Vater, der mal wieder ein neues Rezept ausprobiert hat. Es riecht lecker. Ich bin hungrig heute, sagt Amelie. Während des Essens dreht sich das Gespräch um die Trennung von Sebastian und Maria. Die Mutter sieht ihren Sohn an. Junge, ich verstehe dich immer noch nicht. Maria ist ein so liebes Mädchen. Ihr kennt euch schon so lange. Ihr seid vor kurzer Zeit in eure erste gemeinsame Wohnung gezogen. Und dann aus heiterem Himmel Schluss? Wollt ihr es nicht noch einmal versuchen? Hast du nicht das Gefühl, dass du Maria im Stich gelassen hast? Sie lebt jetzt allein in eurer Wohnung. Musstest du sofort zu deiner neuen Freundin ziehen? Mutter, rede mir bitte kein schlechtes Gewissen ein. Es ist halt passiert. In der letzten Zeit lief es nicht mehr so gut zwischen Maria und mir. Vielleicht waren wir zu früh ein Paar. Schulfreundschaften. Sebastian beendet den Satz nicht. Na, ihr wisst schon, was ich meine. Nein, nicht ganz, sagt Amelie. Sie ist seit 2 Wochen in einen Klassenkameraden verliebt. Junge, wir wünschen dir alles Gute. Wenn es Probleme gibt, kannst du jederzeit zu uns kommen, sagt Sebastians Mutter. Und sonst natürlich auch, ergänzt der Vater lächelnd. Nach dem Essen gehen die Eltern spazieren. Sebastian setzt sich auf sein Fahrrad. Amelie geht in ihr Zimmer und telefoniert mit ihrer besten Freundin. Einstein liegt auf seinem gewohnten Platz. Es ist Sonntag.
Değerli arkadaşlar, kitabın sesini dinlettim. Şimdi tekrar geriye gelip Türkçe anlamlandırmasını yapalım arkadaşlar. Hemen başlayalım şuradan. Şöyle ilerliyorum. Tamam. Buradayım. Evet, şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar bakalım.
Sebastian holt Antje um 19 Uhr ab. Yani Sebastian arkadaşlar Antje'yi arkadaşlar saat 19'da alıyor. Es wird ein langer Abend und eine wunderbare Nacht. Çok uzun bir gece, akşam, özür dilerim, çok uzun bir akşam, yani uzun bir akşam ve çok güzel bir gece geçiriyorlar. Und Sebastian trifft eine Entscheidung fürs Leben. Ve Sebastian hayatının, yani hayatı için önemli bir karar. Trifft eine Entscheidung fürs Leben, yani hayatı için önemli bir karar veriyor arkadaşlar. Evet, burada bakın Entscheidung fürs Leben, yani hayatı için önemli bir karar. Önemli değil de yani ben öyle söylüyorum ama yani hayatı için bir kararla karşılaşıyor. Yani bir karar vermek zorunda kalıyor arkadaşlar. Devam ediyor. Es ist ein warmer herbstlicher sonniger Tag. Es ist ein warmer herbstlicher sonniger Tag. Yani güneşli bir sonbahar günü. Güneşli ve sıcak bir sonbahar gününde bakalım ne yapıyorlar. Kommst du bitte, Amelie? Das Essen ist fertig. Wir warten auf dich, ruft die Mutti. Annesi Amelia, kızı Amelia'ya sesleniyor. Diyor ki, Kommst du bitte, Amelie? Amelia geliyor musun lütfen? Das Essen ist fertig. Yemek hazır. Wir warten auf dich. Seni bekliyoruz. Familie Schall, yani Schall ailesi, sitzt am gedeckten Tisch, yani donatılmış masanın etrafında oturuyor. Auf der Terrasse, terasta, im Garten, bahçenin içindeki terasta. In ihres Einfamilienhauses, yani evlerinin, kendilerine ait olan evlerinin bahçesinin içerisindeki terasta donatılmış masada Schall ailesi oturmaktadır diye çeviriyorum arkadaşlar. Böyle gelelim. Evet, buradayım. Bin schon da, geliyorum hemen. Was gibt es denn heute Gutes zum Essen? Yani bu güzel yemekte diyor ne var? Yani bugünkü yemekte ne var? Was gibt es? Ne var? Yani geliyorum. Peki öyleyse bu yemekte, bu güzel yemekte ne var? Diyor. Ondan sonra annesi de açıklama yapıyor. Babası açıklama yapıyor arkadaşlar. Yani der Vater, der mal wieder ein neues Rezept ausprobiert hat. Yani her zaman olduğu gibi yine yeni bir tarifi deneyen babası cevap vererek işte gefüllte Rinderlauden, yani içi dolu sığır eti, mit frischen Kartoffeln, taze patates and Rotkraut ve kırmızı lahana mı yoksa kırmızı marul, kırmızı lahana, kırmızı lahana diye cevap veriyor arkadaşlar. Es riecht lecker. Yani çok güzel kokuyor. Ich bin hungrig heute. Bugün çok açım. Yani bugün açım anlamında Amelie söylüyor. Während des Essens dreht sich das Gespräch um die Trennung von Sebastian und Maria. Während des Essens, yani yemek sırasında konu arkadaşlar, konu yani konu demek bu Gespräch demek, yani konuşma Sebastian ile Maria'nın ayrılmasına geliyor arkadaşlar. Yani ikisi arasındaki ilişkinin son bulmasına geliyor.
Devam ediyorum. Evet. Burada anne konuşuyor arkadaşlar. Die Mutti sieht ihren Sohn an. Yani Mutti oğluna bakarak söylüyor. Yani oğluna bakarak söylüyor. Jung, yani genç. Ich verstehe dich immer noch nicht. Yani sizi diyor hiç anlamıyorum. Ich verstehe dich immer noch nicht. Halen sizi diyor hiç anlamıyorum. Maria ist ein so liebes Mädchen. Maria çok güzel yani tatlı bir kızdı. Ihr kennt euch schon so lange. Birbirinizi yani uzun zamandan beri tanıyordunuz. Ihr seid vor kurzer Zeit in eure erste gemeinsame Wohnung gezogen. Ihr seid vor kurzer Zeit. Yani siz yok kısa süre önce değerli arkadaşlar. Burada kaldım. Burada çevirmeye devam edelim. Diyor ki ihr seid vor kurzer Zeit. Yani siz diyor kısa süre önce in eure erste gemeinsame Wohnung gezogen. Yani siz diyor kısa süre önce ikinizin birlikte kalacağı ilk evinize, erste, ilk evinize diyor taşındınız. Und dann aus heiterem Himmel Schluss. Yani bu şey bitti mi? Yani bu cennet bitti mi? Yani bu birlikteliğiniz diyor son buldu mu? Schluss son bulmak anlamında son buldu mu? Wollt ihr es nicht noch einmal versuchen? Wollt ihr es nicht? Yani bu ihr arkadaşlar yani iki kişi demek istiyor burada. Yani siz diyor bir kere daha denemek istemez misiniz? Versuchen denemek. Bir kere daha denemek istemez misiniz? Hast du nicht das Gefühl, dass du Maria im Stich gelassen hast? Hast du nicht das Gefühl, dass du Maria im Stich gelassen hast? Yani bu Maria'yı mesela acı içerisinde terk etmek diyor senin diyor hoşuna yani öyle bir hisse sahip değil misin? Yani vicdanen rahat mısın anlamında soruyor arkadaşlar. Hast du nicht das Gefühl? Yani his yok mu sende dass du Maria im Stich gelassen hast? Yani Maria'yı mesela acı içerisinde bırakmanın, onu terk etmenin, acı içerisinde terk etmenin diyor. Yani sende hiçbir şey yok mu? Yani bir pişmanlık yok mu gibisinden arkadaşlar. Diyor. Sie lebt jetzt allein in eurer Wohnung. O şu an sizin tuttuğunuz, yani sizin ikinizin tuttuğunuz o evin içerisinde yalnız başına, jetzt allein, allein, yalnız başına yaşamaktadır. Musstest du sofort zu deiner neuen Freundin ziehen? Yani hemen sen de bu yeni kız arkadaşının yanına taşınacak mısın? Taşınmak zorunda mısın? Musstest du sofort zu deiner neuen Freundin ziehen? Evet. Ziehen arkadaşlar taşınmak. Burada soruyor bakın Mas'la ilgili soruyor. Diyor ki yani musstest du sofort sen hemen diyor bu yeni kız arkadaşının yanına deiner neuen Freundin kız arkadaşının yanına ziehen taşınacak mısın? Taşınmak zorunda mısın? Diye soruyor annesi.
Burada arkadaşlar Sebastian konuşuyor. Diyor ki Mutti, anne, rede mir bitte kein schlechtes Gewissen ein. Yani anne lütfen bana diyor böyle hani kötü vicdan muamelesi yapma. Rede mir, yani benimle bu şekilde konuşma, yani kötü vicdan içeren konuşma benimle yapma. Es ist halt passiert. Yani diyor bu bir zamanlar diyor, yani bu böyle oldu. Bu böyle oldu. Evet. Yani bu böyle yaşandı. In der letzten Zeit lief es nicht mehr so gut zwischen Maria und mir. Yani son günlerde lief es nicht mehr so gut. Yani önceden olduğu gibi diyor Maria ile benim aram diyor iyi değildi. Vielleicht waren wir zu früh ein Paar. Yani belki de hani önceleri biz früh, yani önceleri biz yani bir çifttik. Ama Schulfreundschaften yani okul arkadaşlığı derken arkadaşlar Sebastian beendet den Satz nicht. Yani Sebastian bu cümleyi sonlandırmıyor, bitirmiyor. Evet. Hani burada ne demek isteyecekti? Schulfreundschaft nicht lange. Yani nicht lange. Yani okul arkadaşlığı fazla uzun sürmez anlamında söyleyecekti. Na, ihr wisst schon, was ich meine. Yani biliyorsun. Yani ihr wisst schon. Yani siz biliyorsunuz benim ne demek istediğimi. Nein, nicht ganz, sagt Amelie. Hayır hayır, tam anlamıyla öyle değil demek istiyor. Sonra Amelie devam ediyor konuşmasına, diyor ki sie sei 2 Wochen in einem Klassenkameraden verliebt. Yani o dediğiniz Maria adlı kız 2 haftadan beridir diyor sınıf arkadaşıyla aşıktır. Sınıf arkadaşıyla çıkmaktadır anlamında arkadaşlar. Amelia da böyle bir söze karışıyor. Sonra anne ne diyor bakalım. Jung, wir wünschen dir alles gut. Yani gençler, yani çocuklarım anlamında biz diyor sizin için hep iyisini isteriz. Yani size hep iyisini arzu ederiz. Wenn es Probleme gibt, eğer bir problem meydana gelirse kannst du jederzeit zu uns kommen. Yani herhangi bir zaman bizim yanımıza gelip bize anlatabilirsiniz mesela. Yani kannst du jederzeit zu uns kommen. Yani herhangi bir zaman dilimi içerisinde bize gelebilirsiniz dedi Sebastian'ın annesi. Evet. Ve sonst natürlich auch. Ergänzte Vater lachend. Babası da bu söze gülümseyerek yani kendisi de işte önceden olduğu gibi dedi. Değerli arkadaşlar, ben böyle anladım, böyle çevirdim. Evet. Şurada bir cümle daha var. Nach dem Essen, yani yemekten sonra gehen die Eltern spazieren. İşte bu karı koca mesela yürüyüşe çıktılar. Sebastian setzt sich auf ein Fahrrad. Sebastian hemen kendisini arkadaşlar bisikletine attı. Amelie geht in ihr Zimmer. Amelie odasına gitti und telefoniert mit ihrer besten Freundin. Ve en iyi arkadaşına, kız arkadaşına telefon etti. Bu arada Einstein yani kedi liegt auf seinem Gewohnten Platz, yani kedi de o alışmış olduğu yere gitti, uzandı anlamında. Es ist Sonntag, yani o gün pazardı. Arkadaşlar böyle bir çeviri içerisine girdik ve bitirdik. Ne diyelim artık? Herkese kolaylıkla bir başka Almanca hikaye kitabında tekrar buluşmak dileğiyle en kısa süre içerisinde ben tekrar mesela bu bölümü okutup en azından bir tekrar yapmak istiyorum. İyi olacağını düşünüyorum. Hemen başlıyorum.
Kapitel 12. Entscheidung. Sebastian holt Antje um 19 Uhr ab. Es wird ein langer Abend und eine wunderbare Nacht. Und Sebastian trifft eine Entscheidung fürs Leben. Es ist ein warmer, herbstlicher, sonniger Tag. Kommst du bitte, Amelie? Das Essen ist fertig. Wir warten auf dich, ruft die Mutter. Familie Schall sitzt am gedeckten Tisch auf der Terrasse im Garten ihres Einfamilienhauses. Bin schon da. Was gibt es denn heute Gutes zum Essen? Gefüllte Rinderrouladen mit frischen Kartoffeln und Rotkraut, antwortet der Vater, der mal wieder ein neues Rezept ausprobiert hat. Es riecht lecker. Ich bin hungrig heute, sagt Amelie. Während des Essens dreht sich das Gespräch um die Trennung von Sebastian und Maria. Die Mutter sieht ihren Sohn an. Junge, ich verstehe dich immer noch nicht. Maria ist ein so liebes Mädchen. Ihr kennt euch schon so lange. Ihr seid vor kurzer Zeit in eure erste gemeinsame Wohnung gezogen. Und dann aus heiterem Himmel Schluss? Wollt ihr es nicht noch einmal versuchen? Hast du nicht das Gefühl, dass du Maria im Stich gelassen hast? Sie lebt jetzt allein in eurer Wohnung. Musstest du sofort zu deiner neuen Freundin ziehen? Mutter, rede mir bitte kein schlechtes Gewissen ein. Es ist halt passiert. In der letzten Zeit lief es nicht mehr so gut zwischen Maria und mir. Vielleicht waren wir zu früh ein Paar. Schulfreundschaften. Sebastian beendet den Satz nicht. Na, ihr wisst schon, was ich meine. Nein, nicht ganz, sagt Amelie. Sie ist seit 2 Wochen in einen Klassenkameraden verliebt. Junge, wir wünschen dir alles Gute. Wenn es Probleme gibt, kannst du jederzeit zu uns kommen, sagt Sebastians Mutter. Und sonst natürlich auch, ergänzt der Vater lächelnd. Nach dem Essen gehen die Eltern spazieren. Sebastian setzt sich auf sein Fahrrad. Amelie geht in ihr Zimmer und telefoniert mit ihrer besten Freundin. Einstein liegt auf seinem gewohnten Platz. Es ist Sonntag.
Değerli arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle Muş'tan herkese selamlar. Hemen yeni kitabı hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. En kısa süre içerisinde. Ben bunun epey yararını görüyorum. Kendimi mesela bu yolda ilerletmeye çalışıyorum ve bu kitapları okumam gerektiğine de inanıyorum. İnşallah devam edeceğim. İnatçı bir şekilde siz de devam etmeye çalışın arkadaşlar.